Yakışıklınız yine online. Bu seferki haber Aksaray'dan. Kız kardeşinin paylaşımında gördüğü on üç yaşındaki çocuğu öldüresiye dövdü. Aksaray'da on beş yaşındaki kız çocuğu markette görüştüğü arkadaşıyla video çekip bunu sosyal medyada yayınladı. Sanırım TikTok olması lazım. Paylaşımı gören kızın abisi videodaki on üç yaşındaki çocuğu öldüresiye dövdü. Dövülen çocuğun dayısı ve çevredeki vatandaşlar duruma müdahale ederek ekipleri çağırdı. Olayın ardından gözaltına alınan kız çocuğunun abisi mahkemece serbest bırakıldı. İşte adalet nasıl ama insanların içine zuhur ediyor böyle. Neyse ki Türk adaleti masaya yumruğunu sert bir şekilde vuruyor da mesela bu eleman ki kendisi otuz iki yaşında, arada felaket bir cüsse farkı var. Bir daha rahat rahat insanlara saldıramayacak. Serbest bırakılma cezasından bahsediyoruz burada bakın. Şu an bazılarınız bu cezayı duyunca titremeye bile başlamıştır hatta. İşte Türk adaleti. Ne öyle başkaları veriyor on yıl, on beş yıl. Bak burada hafif cinayete kasıt da var. yirmi yılları da bulabilir. Ne öyle cezalar. Bunlar etki eder mi? Etmez. Türkiye'de bir suça verilebilecek en büyük ceza serbest bırakmadır. Bunu artık herkes biliyor. Olayın videosunu da paylaşırım ki paylaşımlarda şöyle bir sorun oluşabiliyor. Bazen link düşmüyor yorumlara, gözükmüyor. Sonra vay efendim yalancı demeyin. Olay çok basit bir şey aslında. Eleman telefona bakıyor, bir bakıyor kız kardeşinin videosu var. Videoda da bir tane çocuk var. Öyle yakınlaşma falan da değil yani kastettiğimiz. Normal bir video. Elemanı görüyor, buluyor, çekiyor arsaya, ölümüne dalıyor. Hani bir uyarı dayağı diye bir şey vardır. Bir iki tokat atarsın bırakırsın. Bu öyle değil. Tam güç kullanıyor bildiğin. Yerde kafasını tekmeliyor çocuğun. Çevredekiler ayırmasa büyük ihtimal bu çocukta çok ciddi kalıcı hasarlar oluyor. E şimdi bir de şöyle bir şey de olmuş. Bu adam mahkemeden salınıyor. Aileyi tehdit etmeye başlıyorlar artık. Bitmiyor. Tabii ki bu durum hakkında yüce Türk adaletimiz masaya yine sert yumruğunu verip insanların hayatını kısıtlamaktan, şiddet tehdidinden veya diğer tehditlerden bir serbest bırakma cezası daha verir ve adam yine şok olur. Dalgası bir yana benim adalet anlayışımda bu tarz hakimleri tek tek belirleyip hapse atmak var. Hakimliğinin düşürülmesi var. Avukatlık bile yapmaması gerekiyor bu tarz insanlar. Böyle apaçık suçlarda bile serbest bırakma cezası veriyorsa o hakim değildir bir kere ya. Bu bitmiştir. Bahaneleri belli. Türkiye'deki hapishaneler tam doluluğun da üzerine çıktı. O yüzden çok ciddi bir şey yoksa dışarıda tutalım diyorlar. Olur mu lan öyle bir şey? Hapishanede doluluk oranı fazlaysa yeni hapishaneler kurarsınız. Ülkede boş arazi bol, yandaş müteahhit de bol. Senegal'de iş paslayacağınıza burada büyük bir hapishane daha yaptırın. Ki o kadar masraflı bir şey de değil. Bodrum'a otel dikmiyorsun sonuçta. Bu kardeş koruma olayları çok yaygındır. Tamam, piyasada çok leş insanlar var mı? Var. Yanlış kişiyle tanışma durumunda kızın hayatı kararabilir mi? Kararabilir. Ama size insan psikolojisi hakkında size basit bir şey söyleyeyim. İstisnai durumlar yoksa insanların karşı cinsten beklentileri genelde ailesine göre şekillenir. Ailenizin içinde psikopat biri varsa ve ailenizin içinde şiddet gayet yaygınsa, burada sadece size karşı olan şiddetten bahsetmiyorum. Mesela böyle bir abiniz varsa bunu normalleştiriyorsunuz. Hatta kibar erkek size gay olarak gözükmeye başlıyor. Yani eninde sonunda bu tarz erkeklerden hoşlanabiliyorsunuz. Çünkü en temelde oluşturduğunuz erkek profili böyle. Sen istediğini döv, Herhangi bir erkek sinek bile bırakma, fark etmez. Eninde sonunda bunlarla takılma ihtimali çok yüksektir. Koruduğunu sanıyorsun ama koruyamıyorsun. Bizim dönemde öyle abisi psikopat olan tonla kız vardı. Bazıları mahalleden, bazıları okuldan falan. Şu an evlendikleri kişilere bakıyorum. yüzde doksanı tırrek tayfadan. Büyük ihtimal aile içi şiddet falan da dönüyordur. Bu kızların da hepsini abileri zamanında korurdu. Tırnak içinde korumak. Bu işler öyle yürümüyor. Eğer kız kardeşinizi korumak istiyorsanız, bu sadece kız kardeş için de geçerli değil bu arada. Erkek kardeşiniz vardır. Saçma sapan kişilerle arkadaşlık etmesini istemiyorsanız önce kendi içinizde temelde bazı şeyleri değiştirmeniz gerekiyor. Yine aynı dönemde ailesi kibar olan kişilere bakıyorum. Buradaki kastettiğim kibarlık iyi eğitimli olması falan değil. Sonuçta o dönemlerde birbirimizin ailelerine gider gelirdik. Aile içinde neşenin olduğu, mutluluğun olduğu, kibar olan insanların şu anki ilişkileri de çok güzel ilerliyor. Bakıp bakıp mutlu oluyorsun mesela. Ve böyle durumlarda koruma ihtiyacın da pek olmuyor. Ki zaten tiksinç bir olaydır da bu. Kardeşimden uzak duracaksın. Çeker kenara böyle konuşurlar, tehdit ederler. Bizim bir arkadaşın başına <laughs> gelmişti bu olay. Çok saçma bir olay aslında. Kıza zamanında yürüyor. Bu aslında ilişkileri de var zaten. Kızın abisi de öğreniyor. Kim bu eleman diyor. Kız bizim ortamdaki aynı isimdeki başka çocuğun adını veriyor. Bayağı dövdü çocuğu. Saçma sapan bir olaydı yani. Ha bunun yaptığı uyarı dayağıydı. Yine de haz etmediğim bir şey ama bu komikti yani. Ne oldu derseniz o kızla bu çocuğa. Geçtiğimiz ayın on ikisinde evlendiler. Aradan yıllar yıllar geçti. Bakın hala devam etti. Gerek var mıydı böyle asabiyete? Yoktu. Hadi diyelim ki böyle bir kardeşinizin bir ilişkisi var. Korkutmak yerine çocukla düzgün konuşmak daha faydalı olmaz mı? Oturun, muhabbet edin. Tamam, sevdiğiniz bir insandır, değer verdiğiniz bir insandır. O yüzden hayatına giren insanlara biraz karışmak istiyorsunuzdur. Karışmak dediğim tanışmak vesaire. Oturun bir tanışın, bir çocuğu dinleyin. Korku yoluyla çözülmez çünkü. Belki de çok seveceksiniz o çocuğu. Sen bir şeyi korku yoluyla, yasak yoluyla uzaklaştırmaya çalıştığında onun için daha da cezbedici hale geliyor bir de. Böyle bir sorun da var. Daha da üzerine konuşulur zaten bunun. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Bir sonraki podcast'te görüşmek